Şimdi efendim olay şu. Bugün Türkiye'de imalat problemi yok. Mesela KOBİ'lere verilecek olan kredilerden ben bahsediyorum. Bu KOBİ'ler için çok cazip görülebilir. Ama altında yatan çok ciddi bir hastalık var. Sıfır faiz de alsa değil mi ki bu KOBİ'ler için borçtur? Yani çok cüz'i bir faiz de alsa değil mi KOBİ'lere verilen bir borçtur? Türkiye'de pazar yok, pazar. Yani bizim köylümüz, işçimiz, çiftçimiz, memurumuz, esnafımız pazar olmaktan çıktı. Tüketim yapamıyor. Bir ülkede tüketimin olması için bu tüketim yapan iradenin ciddi şekilde geliri olması lazım. Soruyoruz: Bugün işçinin geliri ne mertebede? El cevap: iyi değil. Memurun geliri ne mertebede? Cevap: iyi değil. Esnafın durumu nasıl? Cevap: iyi değil. Şimdi burada anlatmak istediğim şu. Yani tüketim olması lazım ki üretim para etsin. O bakımdan diyorum ki ben, eğer siz üretimi arttırır, tüketimi yapacak olan, zaten yapamayan, vazifesini tüketim konusunda yapamayan bu insanların önüne pazar olarak malınızı sürdüğünüzde gene netice bugünkünden farklı olmayacak. Ha bunu yapmak istiyorsanız evvela tüketen kesimi ayağa kaldırın. İşçinin cebine %6 değil, %76, %100 para koyun. Memurun cebine %100, %5, %10 değil, %100 para koyun. Ha o zaman sen KOBİ'lere kredi mi vereceksin? Bak nasıl piyasa harıl harıl işliyor, çalışıyor. Ha şu anda bir şey yok. Gideceksin, senet sepet yapacaksın. Zamanı gelecek, kimse bunu ödeyemeyecek. Bu şekilde KOBİ'lerin de batmasının bence maalesef bilmeden imkan ve fırsatını tanımış olacaksın. Ben o bakımdan diyorum. Yoksa KOBİ'lere yardım edilmeyecek mi? Elbette edilmesi lazım. Ama pazarı hallettikten sonra, tüketimi iyi bir noktaya taşıdıktan sonra, tüketici vazifesini yapma noktasına geldikten sonra o zaman sen onun cebine istediğin kadar parayı koy, o da istediği kadar para kazanmış olur.